DNA'nın yapısının keşfi ve bilimin dönüm noktası. DNA, deoksiribonükleik asit, canlıların genetik bilgisini taşıyan molekül olarak bilinir. Ancak onun yapısının keşfi, bilim dünyasında devrim yaratan bir süreçtir ve bu keşif, birçok bilim insanının çabalarının bir sonucudur. İşte DNA'nın çift sarmal yapısının keşfine giden uzun ve detaylı hikaye. Önceki keşifler, DNA'nın varoluşu. 1869 yılında, İsviçreli bilim insanı Friedrich Miescher, DNA'nın ilk izlerini buldu. O dönemlerde hücrelerin kimyasal yapısını inceleyen Miescher, beyaz kan hücrelerinden izole ettiği bir maddeyi enüklein E olarak adlandırdı. Ancak, bu maddenin genetik bilgi taşıyabileceği fikri henüz çok uzaktı. DNA'nın sadece hücrenin sıradan bir kimyasalı olduğu düşünülüyordu. Genetik bilginin molekülü olduğunun kanıtlanması. 1928 yılında Frederick Griffith, genetik bilginin nasıl aktarıldığını inceleyen meşhur deneyini gerçekleştirdi. Griffith, farelerde zatürreye neden olan bakteriler üzerinde çalışırken, genetik materyalin ölü bakterilerden canlı bakterilere geçebileceğini fark etti. Ancak bu materyalin protein mi yoksa DNA mı olduğu belirsizdi. 1944 yılında Oswald Avery, Colin MacLeod ve Maclyn McCarty adlı bilim insanları, Griffith'in bulgularını genişleterek genetik bilginin proteinler değil, DNA tarafından taşındığını kanıtladı. Bu, DNA'nın biyolojik önemini kanıtlayan ilk büyük adım oldu. DNA'nın yapısını anlama çabası. 1950'lere gelindiğinde, DNA'nın genetik bilgi taşıdığı artık genel kabul görmüştü. Ancak, bu molekülün nasıl bir yapıya sahip olduğu hala büyük bir sırdı. Erwin Chargaff, DNA'nın kimyasal bileşimini analiz ederek, nükleotitlerin, adenin, timin, guanin, sitozin, belirli bir oranda bulunduğunu keşfetti. Örneğin, adeninin miktarının her zaman timine eşit olduğunu, aynı şekilde guanin ve sitozinin de eşit olduğunu buldu. Bu, DNA'nın yapısını anlamak için önemli bir ipucu oldu. Yışını kristalografisi ve Rosalind Franklin. DNA'nın yapısını anlamada en kritik aşamalardan biri, 1951 yılında Rosalind Franklin ve Maurice Wilkins tarafından gerçekleştirilen yışını kristalografisi deneyleriydi. Franklin, DNA'nın akışınlarını kırdığı zaman oluşturduğu desenleri inceleyerek, onun bir sarmal yapıya sahip olduğunu gösteren önemli görüntüler elde etti. Özellikle E-fotoğraf 51 olarak adlandırılan bir görüntü, DNA'nın çift sarmal yapısının doğrudan kanıtını sundu. Watson ve Crick'in çift sarmal modeli.
1953 yılında James Watson ve Francis Crick, Franklin'in ve Chargaff'ın bulgularını birleştirerek DNA'nın çift sarmal yapısını tanımladılar. Watson ve Crick, DNA'nın iki zincirden oluştuğunu, bu zincirlerin birbirine zıt yönlerde olduğunu ve nükleotitlerin iç kısımlarda adenin-timin ve guaninositozin çiftleri şeklinde eşleştiğini açıkladılar. Bu model, genetik bilginin nasıl kopyalandığını ve aktarıldığını anlamak için temel oluşturdu. Keşif sürecinin gölgesi. Ne yazık ki, Rosalind Franklin'in katkıları uzun yıllar boyunca yeterince takdir edilmedi. Watson ve Crick, onun ışını verilerine erişmiş ve bu verileri kendi modellerini oluşturmak için kullanmışlardı. Franklin, 1958 yılında 37 yaşında hayatını kaybettiği için Nobel ödülüne aday gösterilemedi. Sonuç ve DNA'nın önemi. DNA'nın yapısının keşfi, biyolojideki en büyük buluşlardan biridir. Bu buluş, genetik mühendisliği, kanser araştırmaları, adli tıp, klonlama ve daha birçok alanda devrim yaratmıştır. Günümüzde DNA teknolojisi, insan genomunun haritalanmasından hastalıkların genetik temellerinin anlaşılmasına kadar birçok alanda kullanılmaktadır. Bu uzun ve karmaşık süreç, bilimde işbirliğinin, sabrın ve detaylara verilen önemin ne kadar hayati olduğunu göstermektedir. DNA'nın keşfi, insanlık tarihinin en büyük bilimsel başarılarından biri olarak her zaman hatırlanacaktır.